Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Rana ile beraber kartopu savaşı yapacağız. 10 dakikalık süremiz olacak. Cephelerimizi yapacağız, kartoplarımızı yapacağız ve en sonunda birbirimize savaş yapacağız. Yani videomuzun konsepti bu olacak. Rana merhaba bu arada.
Ve zaten ben şurada yapacağım. Beni de yine göreceksiniz.
Evet, orada da kamera bir tane yaptık. Umarım o da iyi çalışırsa onu da göreceksiniz. O zaman sizleri bekletmeden videomuza geçelim. Uzun süredir video gelmiyordu. Bu videonun tadını çıkararak izleyin. Sizi çok seviyorum. Haydi videomuza geçelim. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz üzere yerim var burada. Gözüküyor mu bilmiyorum. Valla kamerayı sabitlemek için çok zor uğraştık. 2 saattir kameraları sabitlemek için uğraşıyoruz. Senin ben... Arkadaşlar şimdi böyle kovalarımız var. Rana'da da var kova. Rana atma, bir daha döverim.
<laughs> Arkadaşlar burası hileli oldu.
Kovamız var.
Onunki boş, benimki.
Yani birazcık benim tarafım biraz boş gibi oldu. En sonunda kartoplarını yapmak için ben gideceğim, su alacağım.
Ya arkadaşlar ben bunu bir saatte bile temizleyemem.
Basit. Tamam, halledeceğiz, halledeceğiz.
Lan benim videomu açsana. Açık. <laughs>
Evet. Arkadaşlar 10'ar dakikalarımız var. 10'ar dakika geçersek.
Ya ben bunu bir saatte temizleyemem.
Rana.
Arkadaşlar ben
Arkadaşlar şimdi gördüğünüz üzere buraya yapacağım yerimi. Yani çok belli oluyor mu bilmiyorum ama yani yapmaya çalıştık. Şimdi şuraya böyle güzel bir set yapacağım. Ama ondan önce burayı temizlemem lazım birazcık. Vallahi benim yerim birazcık açıldı.
hemen şöyle doldurmam gerekiyor arkadaşlar.
Tamamdır. Ben artık buraya set yapmaya başlıyorum. Kar dökülüyor ağaçın üstüne.
Ben zaten başladım. Birazcık ön kan olabilir. Zaten orayı şeylerle geçireceğim. Şu küreğimizi bir şuraya koyalım. <laughs> Arkadaşlar bir de burası önceden hiç kar yağmıyordu. Şimdi yağmaya başladı. Biz de başladık. Dedik bari bu kadar kar yağmış. Biz de bu videoyu çekelim dedik.
Yapmayacağım zaten.
Yani karla o kadar uğraşmana gerek yok.
Arkadaşlar.
Of. Arkadaşlar şöyle bir yer yaptım. Yani Rana'nınkine bakın. Şimdi devam ediyoruz yapmaya tekrar. Arkadaşlar 3 dakika falan kaldı. Ve benimkisini az önce gösterdim. Şimdi devam ediyorum. Eldivenlerim şurada kalmış bu arada. Az önce telefon düştü. Birazcık böyle hasar almış olabilir. Onu bir eve gidince bakacağım içine falan, su kaçmış olmaması için. Ama az önce baktım, ilk müdahaleyi yaptım, hiçbir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Neyse hadi gidelim. Hadi devam edelim. Hadi gidelim neydi?
Arkadaşlar bize daha kartopu yapacağız.
Evet, kartopu için de bak. Kartopu için de arkadaşlar 3 dakika veriyoruz. Bu 3 dakikadan sonra bir şey 3 dakikamız.
5. 5 olabilir mi?
Hayır.
4.
Hayır.
2.
Kartopu yapmak basit Rana. Dedikten sonra kartopu yapamıyormuşum.
Ya kartopu ben yapmayı bilmiyorum. Nasıl? Ben yapamıyorum arkadaşlarım yaparken ben hiç yapamıyorum. Arkadaşlarım alıyor. Dayanıklı mı onu göreceğiz. Oo, bu çok iyi yapmış askerimiz. Üstünde talihsiz olaylar yaşadı. Ama pes etmedi, yaptı. Hop. Arkadaşlar karlı alan çok güzel.
<laughs> Rana ne yapıyorsun? O seni koruyacağına emin misin?
Eminim.
He?
Eminim.
Benimkisi nasıl? Arkadaşlar ben buradayım.
Güzel, dur. Atmayı deneyeyim dur.
Hayır gelir gelir. Vallahi o kadar yüksek değil.
Bana.
Arkadaşlar devam ediyorum.
Ama arkadaşlar ben yapamıyorum kartonu, gördünüz.
Rana su alabilirsin istersen yaparken.
Sen?
Ben alacağım.
Tamam, bana da getir.
Aa, tamam getirdim. Arkadaşlar bakın rakiplerimize destek bile yapıyorum yani. Düşünün artık.
Sanki biz yapmıyoruz.
Yapmıyorum.
What?
Öf. Elim ayağım kirlendi.
Aslında biraz suyumuz olsaydı hiç fena olmazdı şimdi.
Sen bir al gel. Sen süreni durdururuz.
Tamam, bekleyin, geliyorum.
Ablamın süresi doldu.
Ben de o kadar aldım. Devam ediyoruz.
Arkadaşlar eğer bir ses duyuyorsanız bir şey özür dileriz. Dur lan. Arkadaşlar bunu kazırsam ablam bana atamaz.
Rana o kadar derin değil bu arada karlar.
Benim düşüncem öyle.
Benimkisi nereden baksanız bir duvara benzedi. Biraz bunu kaydırmam lazım.
Arkadaşlar şimdi
Heh. Buradayım ben. Hoppa.
Sabahleyin sürpriz oldu bize de bu.
Evet. Çok da tutmuyor aslında karlar şu an ama. Yani
Az olsa bile tutar.
suyla tutuyor.
Arkadaşlar düşünün yani.
Şuraya bir harç yapalım.
Ne diyeyim yani. Sabahleyin çok güzel. Ben uyku sersemi olduğum için yine bir şey anlayamadım. Ben de <laughs> kar yağıyor. Yeni fark ettim. Ama şu an az birazcık çiseliyor.
5 dakika mı? Tamam. Şimdi geçiyoruz.
Bitti mi?
Bu kadar. Olacak şimdi.
Su ne için? Onu da bilmiyorum böyle. <laughs>
Tutturur kadar.
Nasıl?
Benimki?
Benimki iyi de seninki. Benimki nasıl?
Böyle yapacağım.
Allah.
Oh, her yerim kar oldu ya.
Birazcık daha çıkacağım ben.
Tamam, yeterli bu kadar bu arada. Süremizin sonuna geldik.
Şurayı da
Şimdi kar topu yapacağız. Herkes şimdi geliyorum bir saniye.
at.
Şu kapaklara kar topu yapacak ama ondan önce sizlere yaptığımız yapıları göstereceğim.
Ben buradayım.
Alabilirsin bunu.
Şöyle diğerkine ver.
Al Rana, fark etmez. Evet. Arkadaşlar benim yerim burası böyle. Tam gözüküyor mu bilmiyorum çünkü ben göremiyorum.
Yani böyle. Şöyle göstereyim hatta. Böyle. Rana'nınkisi böyle. Yani artık yeter, üstüne kat çıkma. Şimdi arkadaşlar kar toplarını yapacağız hemen. Hemen kar topları yapımına geçiyoruz. Ben suyu kullandım. Arkadaşlar şimdi kar topunu yapacağız. Aa bak göstereyim ha, basit bir şey zaten. Alıyorsun elinde karı. Böyle böyle bastırıyorsun, bastırıyorsun, bastırıyorsun ve bir kar topu. Bu kadar basit. İstediğin kadar yapabiliyorsun. Ne kadar çok yaparsan o kadar iyi olur. O zaman başlasın 3 dakikalık süre.
Kartopum bitince ben ne yapacağım şimdi onu düşünüyorum. Allah,
Allah'ım olmadı, tutmadı bu.
Arkadaşlar eldivenim su aldı.
<laughs> Dizlerim dondu yemin ederim, çok soğuk.
Gidecektim, kalemden alacaktım. Bakalım ne yapacak? Ben kazanacağım kesin. Kameralara bir fısıltım duyuluyor.
Ne?
İnşallah duyuyorlardır arkadaşlar.
Bilmiyorum Rana. Editte görürüm artık ne demişsin.
Aa, doğru.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
<laughs> Ya eldivenime bakın.
Arkadaşlar 2 tane kartopu yaptı sadece. Süremiz kaç dakika var? Bu arada maç esnasında da kartopu yapabiliyoruz ama bu sadece şey işte yani hazırlık gibi düşünebilirsiniz. En sonunda size bir sürprizim de var hatta. Yani aslında suikast düzenleyeceğiz Rana'ya. Anlaştık mı? Oğlum bizi yenemezler lan.
Kartopu yapabildim.
Arkadaşlar bakın, bunlar benim kartopularım, görüyor musunuz bilmiyorum. Bu kadar yaptım ben sadece. 3 dakikamız oldu bu arada. Rana bırakıyorsun yapmayı.
Tamam.
Artık savaşa başlayacağız. O zaman savaşa başlamadan önce kameralarımızın konumlarını ayarlayalım diye düşünüyorum. Yani bir ayarlamayı deneyeceğim, olmazsa aynı yerine alacağım. Arkadaşlar benim yerim burası. Rana'nın yine orada ve artık savaşa başlıyoruz.
Ya <laughs> Biz videoyu çekemedik.
Ay susun lan.
Videoyu ver.
<laughs>
Yeter artık, buramıza geldi.
Git.
Tamam.
Git.
Sus.
Tamam yeter.
Evet.
Arkadaşlar
Devam ediyoruz. Yine telefonum düştü bu arada. <laughs> Ama hiçbir sıkıntı yok, hemen temizledim.
intihar ediyor telefon.
Aa, tamam, bunu yapamam. Alın size de kar atıyorum. Atmam ki, ben size kıyabilir miyim öyle? Evet. O zaman savaş başlasın. Rana.
Öldü. Lara.
Allah seni. Vurulacağım. İlk 3 kere vurulan kaybeder bu arada. Yeni kural koydum. Toprağa vurdum. Ayağa kalkmak olmasın ama.
İyi tamam.
Anca max bu kadar.
Tamam.
Kamerada gözüküyor mu acaba o taraf? Aa, bir kere vurdu.
Gel.
Beni vurdu. Konuşuyordum. Rana'yı vuramıyorum. Rana vuracağım. Vuramadım. İlk birinciyi vurdum. Zaten Rana'nın kamerasında gözüküyordur diye düşünüyorum. Yani İnşallah gözüküyordur bu arada.
Dur lan. Şeyim bitti kartopum.
Yapabilirsin aynı. İkinciyi vurdum.
Ama bana ne?
İkinci bana ne? Ayrıca vurdum mu vurdum şimdi bak orada bir.
Dur bekle, ben de vuracağım. İki kere vurdum.
Hayır. Ben de yapıyorum şu an. Benim de kartopum bitti.
Vurdum.
Vuramadım. İki, üçüncüyü de vurdum.
Ama öyle bir şey olmaz.
<laughs> Hayır hayır. Ben kazandım. Yani her zamanki gibi abicim. Ben kazanıyorum. Ben biliyorum. Şimdi arkadaşlar bitirelim videomuzu. Çok yoruldum. Yani çok kısa bir savaş oldu ama yapacak bir şey yok yani. Valla ben dondum. Yani bu kadar.
Evet
Arkadaşlar videomuzu bitiriyoruz. Evde bitirmeye karar verdik son dakika. Bak bu bizim Venüs.
Jüpiter'imiz de var şu an aşağıda oynuyor.
Aşağıda. Evet neyse bu <laughs> konumuz değil şu anda. Arkadaşlar videomuzu bitirmeye karar verdik fakat şöyle bir şey oldu. Bizim çektiğimiz kamera diğer kamerada 30 dakika geçince kendisiliğinden kapanıyor kamera. Ve 30 dakika geçmiş ve ben bunu fark edememişim. Çünkü habire telefonumu kaydı durdurdum, başlattım. Yani buradan zaten yönetecektim onu da. Yani öyle sıkıntılar olduğu için maalesef azizliğine uğradık. Rana'yla bizim savaş esnası Rana'nın kamerasında yok. Fakat benim kamerada çektik onu. Yani ben çekildim orada da. Rana pek gözükmüyordu. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Bu video böyle olsun.
Evet arkadaşlar.
Maruz görün. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek dileğiyle. Diğer videolarımızda da bu videodan sonra izleyebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.
Like atıp abone olmayı unutmayın.